Merhaba değerli izleyicilerimiz, sektörler arası yolculuğumuz hız kesmeden devam ediyor. Bugün Antalya Kaş'tayız. Kınık bölgesinde İMAMOĞLU Alışveriş Merkezi markasının konuğu olduk. Yanımızda marka sahibimiz Muhammed Bozdağ bulunmakta. Bakalım burada verilen değerli hizmetler nelermiş. Merhaba Muhammed Bey, nasılsınız?
Şimdi merhabalar, teşekkür ederim. İyiyiz. Ee, öncelikle herkese saygı, sevgi ve hürmetlerimi sunuyorum.
Bizleri de burada konuk edip programa konuk olduğunuz için teşekkür ediyorum sizlere.
Evet, biz teşekkür ederiz.
Ekran başındaki izleyicilerimize markamızın verdiği tüm hizmet ve faaliyetleri aktaracağız. Öncesinde sizleri tanıtmak istiyorum. Muhammed Bozdağ kimdir? Sektöre ne zaman nasıl giriş yaptı?
Evet, Muhammed Bozdağ Antalya Kaş Yayla Kılıçlı köyünde doğdu. İlk ve orta, orta öğretimini Elmalı Endüstri Meslek Lisesi Elektrik Bölümünü bitirdik. Daha sonra askerlik hayatım bitti. Antalya'da iki buçuk yıl Aras Kargo'da çalıştım. Arabalarımızı çalıştırdım. Daha sonra bin dokuz yüz doksan yedide burada Kınık, Kınık beldesinde e, bu iş yerimizi açtık. Ama bu iş yerimizi açtığımızda e, yüz elli metrekareydi. Ürün çeşitlerimiz yine aynı çeşitlilikteydi.
Baktığımız zaman otuz yıldır sektördesiniz. Sizleri kutluyorum bunun için. Dile kolay bu kadar zamandır sektörde olmak. Peki buradaki hizmetleri birazcık açalım. Markamız tam olarak hangi hizmetleri sağlıyor?
Evet, çok teşekkür ederim. Sorularınız da çok güzel. Şimdi bizim e, buradaki en önemli e, şeyimiz, ya kuvvetimiz, gücümüz. Bizim bu çeşitlerimiz çok fazla. Mesela tarım makineleri var. E, hırdavat el aletleri var. Elektrik malzemeleri, su malzemeleri, e, ondan sonra sera malzemeleri. E, on başlıkta ya ürün çeşitlerimiz var. Mesela elektrik malzemesi, su malzemesi ve seramik malzemeleri. Ya bu şekilde e, malzemelerin çeşitlerini hiç eksiltmeden arttırarak yani yolumuza devam ediyoruz.
Çok geniş bir ürün yelpazesi zaten mağazanız hizmet sağlıyor. Peki bu ürünleri nereden nasıl tedarik ediyorsunuz?
Şimdi biz bu ürünleri mesela fabrikalardan alıyoruz. Ee, bazı ürünleri toptancılardan, bazı ürünleri de direkt fabrikalardan alıyoruz. Ee, ürünleri müşterinin isteğine göre, talebine göre, e, müşterinin eksiklerine, ihtiyaçlarına göre e, hiç kimseyi mağdur etmeden, kırmadan herkesin ihtiyaçlarını yani güvenli, kaliteli şekilde bulmaya çalışıyoruz.
Sizleri de kutluyorum. Bu konuda bölgemizin öncü markalarından birisiniz. Hatta öncü markasınız diyebiliriz.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Peki Muhammed Bey, marka olarak sizleri tercih eden müşterilerinize bir ödeme kolaylığınız var mı? Aynı zamanda kampanya süreçleriniz oluyor mu?
Ya evet, tabii ki.
Biz kredi kartlarına vade farkı almadan altı ay taksit yapıyoruz. E, müşterilerimize bir ay içinde fabrikaların bize sunduğu, toptancıların ve elimizden geldiği kadar bizim de müşterilerimize uygun verebilmek için bir ayda en az dört veya beş malzememizi kampanya olarak sunuyoruz. Müşterilerimiz de bundan çok memnun oluyor.
Yani hem sağladığınız bir ödeme kolaylığınız var hem de kampanya süreçleriniz aktif olarak devam ediyor.
Evet, tabii ki.
Peki markamız konum olarak nerede kalıyor ve insanlar size nereden nasıl ulaşabilir?
Evet, biz Antalya Kaş Kınık beldesinde yirmi yedi yıldır, yaklaşık otuz yıldır burada e, bu işi, işi devam ettiriyoruz. Müşterilerimiz bize e, Kınık beldesinde perakende olaraktan ya ulaşabilirler. Ya telefon numaramız sıfır beş otuz beş iki yüz kırk bir on altı altmış iki. Face'te ve Instagram'da Instagram'dan sayfalarımız var. Oradan oradan takip edebilirler. Bu şekilde.
Yani İMAMOĞLU Alışveriş Merkezi yazdıklarında kolay ve rahatça markamıza ulaşabilirler diyoruz.
Elbette, tabii ki.
Peki baktığımız zaman bölgemizde e, hani faaliyet olarak çok önemli bir konumda ve bir büyüklükte hizmet veriyorsunuz. Birazcık markamızın büyüklüğünden bahsedelim.
Şimdi biz biz burada Polisa'nın fabrika bayisiyiz. Bosch, Dewalt, A E G, e, birçok R T R Max gibi ürünlerin biz fabrika bayisiyiz. İthalatçıların direkt, direkt distribütörlerin alt bayisiyiz. E, Bunları da müşterilerimize fiyat olarak yansıtıyoruz. Ayrıca zirai aletler ekipmanları var. Burada çapalama motorları, jeneratörler, ot kesmeler, zincirli motorlar. Bunların tüm çeşitlerini müşteriye aktarabiliyoruz. Hırdavat, nalburiye, elektrik malzemesi, su malzemesi. Bunlar Ege Yıldız olaraklar. Mesela markamız Weber, izolasyonda Weber olarak, Y K S olarak hepsinin en kalitelisi, en güvenli olanını müşteriye sunmaya çalışıyoruz.
Peki verdiğiniz bilgilerden ötürü çok teşekkür ederim sizlere. Umarım ilerleyen zamanlarda hedef ve amaçlarınıza ulaşmış olursunuz diyelim.
Elbette çok teşekkür ederiz. Siz, sizlerin de ayaklarınıza sağlık.
Çok sağ olun. Çok sağ olun bizleri ağırladığınız için. Evet değerli izleyicilerimiz, Antalya Kaş Kınık bölgesinden İMAMOĞLU Alışveriş Merkezi'nden aktaracaklarımız bu kadar. Takipte kalın, hoşça kalın.